My darling, I love you, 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 I love you.
Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere AÖF vizelere bir haftamız kala nasıl çalışmalıyız onu açıklamak istiyorum. Videonun başında da çok kısa kendimden bahsetmem gerekirse ben şu an Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum. İkinci üniversitem bu benim. Ve ilk üniversitemi de Anadolu Üniversitesi'nde okudum. İki üniversite daha var açık öğretimle alakalı. Biri Atatürk Üniversitesi, biri İstanbul Üniversitesi. Onlar hakkında bilgim yok maalesef. Ben Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi üzerinden bir yorumlama yapacağım. Haberiniz olsun. Ben birinci bölümümü laboratuvar ve veteriner sağlık tercih ettim. Ondan mezunum. 3,19'la mezunum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda da birinci dönemim bitti. İkinci dönemi okuyorum. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlikte de. Birinci dönemimi de 3,62 ile yüksek onur belgesiyle kapattım. Bu arada benim tercih ettiğim iki bölümde sağlık üzerine olduğu için sözel bölümler üzerine çok fazla bir bilgim yok. Ama ortalama yine hani çalışma sistemi aynı olursa o bölümlerde de hani sözel bölümlerde de başarılı olunur diye düşünüyorum. Çünkü birinci üniversitem için söyleyemeyeceğim ama bu okuduğum şu anki bölümle alakalı bunda da sözel ezber derslerimiz var. Şimdi kahvenizi alın ve videomuza geçelim. Şimdi sınavımız hakkında bahsetmek istiyorum. Kaleminizi, ondan sonra silginizi, açacağınızı, suyunuzu, her şeyinizi alın ve götürün. Yani size kalem falan filan vermiyorlar. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Ondan sonra 4 soru, 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Evet. 4 soruda bir doğrumuz gidiyor ama hani şöyle düşünmeyin işte 3 yanlış yaptım puanım kırılmadı, öyle değil. Mesela normalde normal bir sınavdan baz alalım. Normal sınavlarda mesela 100 üzerinden. Diyelim ki 20 sorunuz var ve 19 tanesini doğru yaptınız, bir tanesini yanlış yaptınız. Normal bir sınavda bundan kaç alırsınız? 95 alırsınız ama bizde öyle değil. 6,25 puanımız gidiyor. Yani her bir yanlışımızda maalesef ekstra olarak 1,25 puanımız gidiyor. Ve çok üzgünüm ama bunu hala kaldırmadılar. Sonra sınavlardan genelleme olarak bahsedeyim. 20 sorumuz var. Test. Ondan sonra işaretleme yapıyorsunuz. İşaretleme yapmayı unutmayın ve düzgün işaretleme yapın. Çünkü kayarsa gidiyor.
Ondan sonra geçme notumuz 35. Vizelerde %30'u alınıyor, finallerde de %70'i alınıyor. Her bir dersimiz için 20 soru 30 dakika süremiz var. Yani sınavlarla alakalı genelleme böyle bilgiler düşünüyorum. Acaba ne söyleyebilirim diye. Nasıl çalışmalıyız'a geçmeden önce. Öğretmenler gözetimi altında sınav ortamı oluyor. Aynı YKS gibi, DGS gibi, yani MEB sınavları gibi aynı. İki tane öğretmen oluyor genelde. Hani biri yardımcısı oluyor, biri başkan öğretmen oluyor. Sınav esnasında konuşmak yok. Ondan sonra sınavın son dakikası çıkmak yok. İşte lavaboya gitmek yok gibi gibi. Hani aynı YKS mantığı, hani MEB sınavları mantığı düşünebilirsiniz bu sınavı da. Genelde ortalama aynı kurallar geçerli. İşte birbiriyle konuşmak yok. Ondan sonra silgi istemek yok, açacak istemek yok sınav esnasında. Onun için kendinize yedek kalem getirin. Yani ben genelde bir kurşun kalem koyuyorum. O da işaretlemek için optiğimi. Normal sınavı da alışkanlık olduğu için uçlu kalemle çözüyorum. Yanımda da zaten silgimi açacağım da var. Sonra peçete koyabilirsiniz. Şekeriniz düşüyor mu heyecandan bilmiyorum ama şeker alıyorlar mı onu da bilmiyorum. İsterseniz yanınıza alın ve girmeden önce hani ağzınıza atıp öyle girersiniz. İşte suyunuzu alın. Ben genelde su aldığımda dış ambalajını söküyorum ne olur ne olmaz diye. Böyle yani isminizi, TC kimlik numaranızı asla girmeyi unutmayın. Ondan sonra hatta sınav kağıdımızın üstünde de gruplandırma var. O gruplandırmayı da girin. Dediğim gibi optiğinizde asla kaydırma yapmayın. Düzgün kontrol edin. Hatta gerçekten vaktimiz o kadar yetiyor ki. Şöyle söyleyeyim, ben ders ders yapıyorum. Önce çözüyorum hepsine, 20 soruya bakıyorum. Mesela atıyorum şu an ilk yardımdan sınava girdim diyelim. İlk yardımdan 20 soruya bakıyorum. 10 tanesini işaretlemişim, 10 tanesini düşünüyor oluyorum. İlk yardım bitti mi? Diğer dersime mi geçeceğim? O zaman ilk yardımı işaretliyorum. Karışmasın diye. Sonra hepsi bitti. Zaten sürem artıyor. Hiç böyle strese girmeyin, sürem yetmeyecek falan filan diye. Süreniz yetiyor. Düzgün okuyun. Soru köklerini düzgün okuyun. Ondan sonra sürem yetiyor dediğim gibi. Ve son bir kez daha kontrol ediyorum. Doğru işaretlemiş miyim? Optiğimi doğru işaretlemiş miyim diye bakıyorum. Sonra zaten boş bıraktığım sorulara göz gezdiriyorum. Hani bunu yapamamışım ya da iki şık arasında kalmışım. Acaba işaretleyeyim mi, işaretlemeyeyim mi diye.
Arkadaşlar, 3 şık arasında kaldıysanız işaretleme yapmayın bence. Yani ben genelde 2 şık arasında kaldığımda işaretleme yapıyorum. Yani emin olmadıklarınızdan işaretlemeyin. Yoksa boş yere puanınız gidiyor. Gerçekten puanınız gidiyor. Çok daha kötü oluyor. Yani üzülen siz oluyorsunuz maalesef. Kahve molası. Şimdi sınav hakkında genel bir bilgilendirme yaptım. Şunu da söylüyorum son bir kez. Sınava ben genelde 10 ya da 15 dakika erken girmeye çalışıyorum. Heyecandan lavaboya gidecek olabilirsiniz. Lavaboya gidin. Sınav sıranıza oturun. O heyecanı üstünüzden bir atın. Bir su için. Hani sınavı düşünmeyin o an. Hani normal işte bizim de denemelerimiz oluyor sistemimizde. Deneme çözüyor mantığıyla yaklaşabilirsiniz. Yani o an o stresi üstünüzden atacak ne varsa onu düşünün. Sınava odaklanmayın o an. Hani oturduğunuz anda. Dediğim gibi erken girerseniz üstünüzden o heyecan gitmiş oluyor bana göre. Yani benim için ilk zamanlar öyleydi ama şu an artık o kadar çok girdim ki sınavlarına. Alıştım şu an. Hani normal gidiyorum, çözüyorum, çıkıyorum. O stres, heyecan üstümden gitti diyebilirim. Şöyle söyleyeyim, stres yapınca bu sefer gerçekten hani kaybeden siz oluyorsunuz. O heyecandan bilgiler karışıyor. O muydu, bu muydu, şu muydu? Gerçekten hiç gerek yok. Hani sonradan sınavdan çıkınca şey oluyorsunuz. Diyelim stres yaptınız, yanlış çözdünüz, unuttunuz. Sınavdan çıktınız, sorulara bakıyorsunuz. Ay ben buna çalışmıştım. Ay ben bunu nasıl unuturum, nasıl karıştırırım falan oluyorsunuz. Onun için stres yapmayın dediğim gibi. Şimdi gelelim nasıl ders çalışmalıyız. Ben kendi sistemimden bahsedeceğim. Herkesin ders çalışma sistemi ayrıdır. Yani ben böyle çalışıyorum, siz böyle çalışınca başarılı olurum, böyle öğrenirim diye bir şey yok. Hani bazıları ezberler, bazıları yazar. Ben yazmayı seviyorum ama bazen sevmiyorum. Hani çok zaman kaybı gibi geliyor. Onun yerine okumak daha iyi gibi gibi. Hani kendiniz bunu öğrenmişsinizdir artık diye düşünüyorum. Şimdi canlı derslerimiz çok önemli. Ben canlı dersleri genelde hani şu an 4 üniteden sorumluyum. Mesela birinci üniteyi 2 defa, ikinci üniteyi 2 defa falan. Hani genelde ortalama her canlı dersimi 2 defa dinlemeye çalışıyorum. Çünkü birincisi ilk hani bilgimi alıyorum o an. Hani ilk kez görüyorum o kavramları, o sözcükleri, o dersi. İkincide de artık kulak aşinalığı oluyor ve hani bilgimin üstüne aa evet bu böyleydi diyerek aslında bir pekiştirme yapmış oluyorum. Sonra çıkmış sınav sorularımı çalışıyorum. Tekrar ediyorum. Ondan sonra test gibi çözüyorum desem daha doğru. Denemelerimi çözüyorum. Ondan sonra e-kampüs sisteminde bir sürü içerik mevcut. Videolu anlatım mevcut, canlı derslerimiz mevcut, özet anlatımlarımız mevcut.
Ama bana göre gerçekten en önemlisi şu: canlı dersi dinlemeniz ve ünitelerimizi okumanız. Yani bana göre başarının şeyi bu. Sonra da soru çözmeniz. Gerçekten o zaman hem görsel olarak böyle pekiştirmiş oluyorsunuz, hem de kulak aşinalığı olarak pekiştirmiş oluyorsunuz ve sınava gittiğinizde de afallamıyorsunuz. Ve şunu unutmayın, gerçekten çalışan insan yapabilir. Hani sınavların bazıları gerçekten çok zor oluyor. Hani bunun farkındayım. Ama normal düzeyde gelen soruları da herkes yapabilir diye düşünüyorum. Genelde zaten ortalama 8-10 soru kolay geliyor. Ya benim açımdan en azından böyle canlı dersi birkaç defa izleyen bir insan sınava girdiği zaman 8-10 soruyu rahatlıkla yapabilirmiş gibi geliyor bana. Genel olarak benim çalışma sistemim böyle. Açık öğretimle alakalı farklı videolarım da var. Onlara da göz atabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Ya da Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Videolarım çok izleniyor fakat hani destek açısından abone olmak, yorum yazmak ya da beğeni almak açısından destekleri gerçekten çok az buluyorum. Videoların arka planında da hani bu videolar kısmında da gerçekten çok emek veriyorum. Editte de yani her şey benim. Montajlaması bende, çekimi bende, <laughs> hani hepsi bende olduğu için çok emek veriyorum ve çoğu videom tutuyor, çoğu videom tutmuyor ve gerçekten hani üzülüyorum açıkçası. Onun için izleyen herkesten bir tane bile olsa destek bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Çok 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 dikkat edin. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Hoşça kalın.